Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime. Videoyu yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, aklımızdaki kişi bir ne durumda ona bakalım, gündeminde neler var. Daha sonra da arkadaşlar sizi merak ediyor mu? Küs, ayrı, dargın, ex partner hiç fark etmez ya da kişiyle birliktesiniz ama onunla ilgili çok net sizin için ne düşündüğünü algılayamıyorsunuz değil mi? Bakalım sizi merak ediyor mu aslında? Evet, an itibariyle herkes gördüğü saati yazsın lütfen. Evet, başlayalım. Videoya ne zaman denk gelirseniz zamansız zamanı açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz. Gündeminde neler var, hayatında neler oluyor? Evet, bu kişi artık hayata kendiyle alakalı konularda özellikle gündeminde başka açıdan bakmaya karar vermiş. Bugüne kadar bakmadığı açıdan. Özellikle e, yuva olmak, güzel zamanlar geçirmek, bir bütünlükten bahsediyor. Duygusal bir bütünlükle alakalı kişi e, bir e, farklı açıdan bakmaya başladığı durumdan bahsetti bu konuyla alakalı. Özellikle somut adım atmak hayatında şu an öncelikleri arasında e, olayın maddesel tarafı, materyalist taraf ve bir şey yapıyorsam eğer diyor, bu net olabilir, olmalı. Yani elimde gözle görülür, elle tutulur doneler olmalı dediği durumlardan bahsediyor. Ve e, haksızlık, evet şimdi bir enerjiye karşı bu anlamda net bir hareket sunamadığım için, bir somut bir şey sunamadığım için özellikle birlik konusunda arkadaşlar, e, orada bu kişi haksızlık yaptığı kanaatini e, düşünmeye başlamış. İşte başka açıdan bakıyor dediğimiz durumda tamamen bununla alakalıymış arkadaşlar. Yani kişi gündeminde vaat edip yapmamış olabilir. Olayları somut olarak bakmamış olabilir zamanında ve bundan kaynaklı olarak şu an diyor ki haksızlık yaptım, farkındayım diyor arkadaşlar gündeminde. Evet, devam edeceğiz gündem enerjisine aklınızdaki kişinin. Evet, ilginçti. En azından e, farklı açıdan baktığımda anlayabiliyorum diyor aslında. Evet, şu an her ne kadar bekliyorsam da hesaplaşma vaktimin geldiğini anlayabiliyorum dedi. Sadece e, çaresiz e, bıraktığı bir enerjiden bahsediyor. Söyledik, somut olarak e, hareket edememiş, verdiği vaatleri tutamamakla alakalı özellikle aile konularında e, arada bir kıskançlık enerjisi oluşmuş arkadaşlar. Bundan kaynaklı olarak da bir haksızlık yaptım dedi. E, ama bunu telafi etmek istiyorum dediği bir döngü içerisinde bu kişi an be an ve mutlu olarak e, bir hareket edecek. Hatta öyle bir şey yapmalıyım ki e, karşı tarafı da mutlu etmeliyim. Yani bu haksızlığı gidermeliyim dediği bir e, gündem yaşıyor an itibariyle diyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Bu konuyla alakalı başka ne söyleyecek bize? Değil mi? Gündemiyle alakalı adalet dedi. Bakın. Evet, şu an olaylara başka açıdan bakıyorum da günü gelecek hesaplaşma vakti gelecek galiba. Çünkü adaletsizlik yaptığımı farkındayım. Vaat ettiklerimi yapamadım. Evet, karşı tarafı da değersiz hissettim. O da kendini biraz aşağılanmış hissetti aslında diyor. Ee, ama e, şimdi iyi ve kötü ayırt edebildim. Evet, e, haksızlıkla alakalı özellikle bu durumda e, evet e, rahatsız ettim diyor. Yani bu, bu durum beni de rahatsız etti dedi. E, olayları düzeltmek açısından bakın aşıklar kartını verdi. Evet, bir somut adımı atacağım. Beklediğin ölçüde bir adım atacağım aslında diyor ona karşı. E, çünkü ben artık e, adaletsizliğimi farkında vardım. Vaat ettiklerimi yapmadım ve ilahi adalet beni dedi bu konuda yargılayacak mı diye de çok düşünüyorum. Burası çok önemli arkadaşlar. Lütfen verilen vaatlerin tutulmamasıyla alakalı. Örneğin bu kişi geliyordur, evet bir daha ayrılmayacağız diyordur ama yine gidiyordur. Ya da ilişkide kalıyordur ama e, siz bile anlamıyorsunuzdur hayatınızda biri var mı yok mu diye. Bu durum dedi daha çok e, böyle örnek bir, bir örnekleme daha yapayım. Yani telefon engelini bir kaldırıyordur, bir açıyordur, bir görüşüyordur, bir gidiyordur gibi. Herkes aklındaki kişiye göre alsın. Çünkü gündeminde dedi ki benim yaptığım haksızlıklardan kaynaklı olarak evet karşı taraf yani sizin için bir aşağılanma durumu hissetti dedi. Yani buradaki e, size olan değersiz hissettirmiş olduğu durumdan bahsetti ve ben size bir şey söyleyeyim, gündeminde tamamen sizi verdi arkadaşlar. Evet, bakalım sizi merak ediyor mu kısmını okuyalım. Şimdi bunları söyledi değil mi? Evet, adaletsizlik yaptım. Ee, ben biz olmayı seçiyorum aslında dedi. Gündeminde bundan bahsetti. Ee, sizi merak ediyor mu? Her tabii ki merak ediyor arkadaşlar. Her şeyiyle. Yani hem merak ediyor, hem iletişime geçmek istiyor, hem somut adım atmak istiyor, hem daha e, enerji olsun, daha e, ilişki yukarıya doğru çıksın. Evet, bakın her anlamda sizi çok merak ediyor. E, çünkü diyor ki ben e, neden merak ediyorum? Çünkü alma verme dengesini sağlayamadım. Evet, haksızlık yaptım, farkındayım. E, bu yaptığım haksızlığın zaten bedelini ödediğimi düşünüyorum ama sen bu anlamda şu an ne yapıyorsun merak ediyorum dedi. Evet, seni kaybetmek istemiyorum aslında. Evet. E, hatta e, bu durum e, da e, kişi sizin artık onu çok isteyeceğinizle alakalı e, bazı şeyleri algılayamıyormuş galiba. Diyor ki evet ben seni kaybediyorum. E, çünkü artık sen beni zannederim istemezsin dedi. Evet, burası önemli ve bu durumu e, çözümlemek için aslında Harekete geçsem, evet sana anlatsam bazı şeyleri, sen bana ne dersin bilmiyorum diyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi e, sizinle, sizi merak ediyor mu konuş, konusundaki açılımda? Evet, merak ediyor. Çünkü e, ilahi adaletin onu yargılayacağını düşünüyor. Net olarak söylemiş olalım arkadaşlar. Şöyle bir iki kart verdi, alalım. Çünkü diyor ki ben uyumu ve ahengi seninle yakalıyordum, başkası olsun istemiyorum senin hayatında. Ve e, tartışırken bazı şeyleri evet ifade edemedim. E, senin söylediklerine kulak asmadım diyor. Aslında burada da bir sıkıntı vardı. E, gelinen noktada bu acıyı demek ki yaşamam gerekiyordu. Evet, adaletsizliğimin bedelini bugün ödüyorum. E, neyle ödüyorum? Seni merak ederek ödüyorum. Aslında şu an e, yanımda seni görmüyorum e, diyor arkadaşlar. Ve dengesini sağlamaktan bahsediyor. Ben şu an diyor senden de, e, senle olduğum zamanlardan çok daha kötü hissediyorum kendimi. Çünkü e, gülemiyorum, neşelenemiyorum. Sen ne yapıyorsun diye diyor. Şu an duygusal olarak kendini kendi iyi hissetmiyor an itibariyle size yaptıklarından kaynaklı olarak. Her an gelme arzusu var ama öyle şey yapıyor ki şu an. Ee, size bunu açıklamakta gurur yaptığını, evet sen haklıydın, haksızlık yaptım demekte bile biraz yoksun enerjiden bahsediyor. E, merak ettiğinde dile getirmek istemiyor aslında aklınızdaki kişi. Biraz egolu ve e, hatalarını çok kabul eden bir enerji olarak görünmedi arkadaşlar. Devam edelim. Sizi merak ediyor mu? Evet, seni merak ediyorum. Aslında eyleme geçemiyorum ama merak ediyorum. Her an böyle bir arzum var. Seninle konuşup buluşup bu durumları anlatmak, e, nasılsın diye sormak gibi bu anlamda bir köprünün eşiğine kadar geldim diyor arkadaşlar. Daha yukarı çıkması lazım biliyorsunuz. Ve her şeye tövbe ettim artık. Bir daha sana haksızlık yapmayacağım. E, bunu ifade etmek istiyorum. Sen bu durumda ne söyleyeceksin dedi arkadaşlar. Evet, yaptığı haksızlık üçüncü kişi engeli olabilir mi? Bundan kaynaklı olarak aslında şu an bu durumda e, size neyi nasıl ifade edeceğini bilmediğinden bahsetti. Bu durum açığa çıkmış arkadaşlar. Kişiyle ilişkinizde e, daha çok üçüncü kişi ya da üçüncü durumlar açığa çıkmış. Bilmediğiniz bazı şeyleri öğrenmiş olabilirsiniz. Bundan kaynaklı olarak da e, bir ayrılık, küslük e, enerjisi olabilir hayatınızda ya da birliktesiniz ama böyle endişeleriniz var. Kişi dedi ki sen evet bunları bazı şeyler açığa çıktı, haksızlık yaptığımı farkındayım. Evet şu an eyleme geçemiyorum çünkü sen haklısın dedi. An itibariyle arkadaşlar, hatta bakın ego kartını da verdi. Ee, bu içinde bulunduğum duruma sıkı sıkı tutunuyorum. Mücadele etmeyi seçeceğim. Evet ama sen bunu bilmeyeceksin dedi. Çünkü gözlemliyorum.
E, sadece bunun için belli bir zaman kolluyorum. Sonra senin sana karşı harekete geçeceğim. Sen bunu bilmiyorsun dedi. Maskelediğim durumlar var şu an. Özellikle sizi gözlemlediğinden bahsediyor arkadaşlar. Ve evet, ben bağımlılığımdan kaynaklı olarak sana bir sıkıntı yaşattım dedi. Evet, yani sizinle olan ilişkisinde başka bir enerjiyi tercih etmiş olabilir. Mevcut olan, bunu dediğim gibi kişinin hayatında biri olduğunu biliyorsanız bu arkadaşlar. Öyle bir durum yok diyorsanız bu kişi bağımlılıklarından kaynaklı olarak aslında size böyle sıkıntılar yaşatmış. E, haksızlık yaptığını da orada kabul ediyor aslında. Evet, sizi merak ediyor mu dedik. Evet, yalnız kalıp dua ettiğimde e, fark ettim ki diyor, umudumu seninle ilgili konularda kaybetmeye başladım. Ama ikinci şansım olsun istiyorum. Çünkü yaşadığın haksızlıkları e, farkındayım dedi ve adalet sağlanıyor. Benim üzerimde bir ilahi adalet sağlanıyor. Evet, yani arkadaşlar şöyle olabilir. Herhangi bir durumda tesadüfen veya evrende tesadüf yok, tavaffuk var biliyorsunuz. Yanlış giden ve ters giden işinde bile e, sizin e, sizden kaynaklı olduğunu düşünüyor. Şöyle sizden kaynaklı, sanki zamanında çok canınızı yakmış, size yüzünüze söylemişsiniz, bedelini ödersin gibi gibi. Adalet dediği böyle bir şeydir çünkü aklınızdaki kişinin. Ama diyor ki her şey dönüştü, merak etme, ben düzelmeye başladım aslında. E, sen benim bu bağımlılığımdan korkuyorsun ama inan biraz daha o konuyu törpülemeye çalışıyorum. E, senin bildiğin kadar da çok e, kötü durumda değil. Sadece bunu bil istiyorum dedi aslında aklınızdaki kişi. E, sizinle size aslında bunları söyledi ve e, size karşı bir iletişimde bulunmak istiyor şu an. Her an bir iletişime geçmek istiyor fakat orada da yine bir bencillik, ketum tavırları e, ortaya çıkıyormuş. Çünkü arada üçüncü kişi engelleri var dedi arkadaşlar. E, bundan kaynaklı olarak bu durumu aslında yine de yine de e, sizi e, merak edip gelip bunları açıklamak, anlatmak istediğini söylüyor. E, bil istiyorum diyor aslında. Eylemsel davranmak istediğini söyledi. Fakat orada bir içine dönüp bakıyormuş. Yani şu an sizi gözlemlediğini, ben hala aramızda üçüncü kişiler veya üçüncü durumlar var. Bunu söylediğim zaman neler olur? E, sen ne dersin? İçime döndüm, baktım şu an bunu düşünüyorum dedi. Hala o durumun mevcut olduğundan bahsediyor ve sizin buna karşı vereceğiniz tepkiyi merak ediyor aslında. Evet, biraz bekliyorsun çünkü hayal kırıklığına uğrattım seni. Benim de beklemem, olaylara başka vizyondan bakışım diyor aslında. Seni hayal kırıklığına uğrattığım, vaat ettiğim, yapmadığım şeylerle alakalı e, konularda. Şu an için e, şunu fark ediyorum ki evet seni çok üzdüm e, ama her gecenin bir sabahı olduğunda lütfen unutma diyor. Özellikle sizinle ilgili konularda ama e, ben e, bu durumda sana yaptığım haksızlığı çok farkındayım. Senin masum olduğunda farkındayım. Senin e, şu an nasıl olduğunu çok merak ediyorum. E, çünkü yaptığım haksızlıklar karşısında ben de endişeliyim adaletsizlikle alakalı dedi. Ve e, içime dönüp baktığım zaman e, iletişime geçeyim mi, konuşayım mı, yoksa biraz daha geri mi de mi durayım bilemiyorum. Sadece şu an direniyorum dedi. Bu durumla alakalı merakını gidermek için sen bu durumu fark ettin, gördün, biliyorsun e, gibi durumlarda sen nasıl bir tepki veriyorsun, ne yapıyorsun şu an gibi gibi e, konularda e, böyle bir kendini bir şeye almış ama arkadaşlar her an her an e, kendini tutamayıp size e, yazacağından bahsediyor aklınızdaki kişi. Evet, aramızda bir soğukluk oluştu. Farkındayım dedi ve haklıydın da aslında bunları yaptığında. Bunu net olarak söyleyeyim. Ben şu an sana böyle e, gönül e, böyle gönlünü almak için ufak tefek gelsem de bu senin için yeterli olmayacak diyor. Bazı kafamda planlar yapıyorum seninle ilgili. Sen bunu bilmiyorsun. Merak enerjisini giderebilmek için hatta e, bazı girişimlerde bulunuyormuş. E, bakın arkadaşlar, girişim dedik geldi. Yani sizin bilmediğiniz ölçüde stalkluyor olabilir sizi. E, şeylerden, işte sosyal medyalardan veya bir arkadaşınızdan sorabilir gibi kafasında planlamaları var. Çünkü bu, bu durum içerisinde e, senin e, bu olaya artık bana nasıl baktığını çok merak ediyorum diyor an itibariyle. Evet, çünkü seni herkes zaten çok beğeniyor. Beğenilen bir enerjisin. Evet, şimdi biliyorum ki e, bu ayrılık döngüsünde e, sen de beni bırakıp gidebilirsin dedi. Artık bunu farkındayım, merak ediyorum ve başkasına karşı duygusal olarak bir adım atar mısın diyor. Ama bunu yapma çünkü bakın çünkü e, ben senin için e, bir çabalama yoluna gireceğim. E, sana vaat ettiğim şeyleri yapacağım diyor aslında. Da şöyle şimdi arkadaşlar, şurada gündeminde verdiği enerjide bir bütünlük, aile, yuva ya da küsseniz barışmayı alacaksınız. Orada yapamadığını, duygusal olarak yapamadığını burada size diyor ki evet ben buna somut olarak geleceğim sana aslında dedi. Ama merak ediyorum hayatına bu anlamda e, kimse e, girmesin diye veya girdi mi diye de merak ettiğini söylüyor. Yine orada vaatleri var arkadaşlar aklınızdaki kişinin, onu size söyleyeyim. E, seninle olmak istediğini diyor ki her enerji seninle olmak isteyebilir. Yani bundan dolayı kaygılıyım zaten diyor. Ben zaten seninle olmak istiyorum fakat e, her şeyi lütfen düşünmeni istiyorum ve özgürce bir karar ver ama evet bende kal diyor. Sürekli E, beni arzula istiyorum. Hayatında başka birisi olmasın. E, çünkü bu aşk karşılıklı, biliyorsun, her şey yaşanması gerektiği için yaşandı. Ama aramızda bazı sırlar var. Bunu da biliyorsun. Ama e, bunları öğrendiğin zaman ki şu an seninle bu döngüdeki bu konuyla alakalı tepkilerini çok fazla bilmiyorum ve bunları merak ediyorum dedi. Sırların açığa çıkmasından bahsediyor arkadaşlar. Ve sizin şu an bu olaya karşı verdiğiniz tepki diyor arkadaşlarıma. Özellikle hayatınızda başka biri olup olmadığını da çok merak ediyor. Evet, bu önemli çünkü ektiklerimi biçerim ben diyor. Bunu da istemiyorum. Çünkü e, kadersel bir döngü içerisinde biz seninle karşılaştık ve kapalı olan bütün kapılar aslında bizim için, için açıldı. Ben o şekilde düşünmüştüm dedi. İlk zamanlar ikinizin ortak enerjisinde. E, ama e, gelinen noktada e, bir tarafın özgür olmaması, bu ilişkide özgür olmaması durumları bu, buraya getirdi diyor. An itibariyle kendinden bahsetti ve aramıza kara kediler girdi dedi. Üçüncü kişiler, üçüncü durumlar ve bundan kaynaklı olarak şu anda benden intikam almak için aynı şeyi yapar mısın? Bakın dikkat edin, şurada başka bir yere gitme diyordu, merak ediyordu. E, benden intikam almak için aynılarını bana yapma dedi arkadaşlar. Ve evet, bir kader yaşıyoruz şu an. Ben de bu kaderin neresindeyim, neler yaşanıyor bilmiyorum. Ama orada bir labirentin içerisine girdim kaldım orada diyor. Ve kafamda rüyalar görüyorum. Bazı şeyler sanki oldu mu olmadı mı, neler oluyor. Ben de kendimi iyi hissetmiyorum aslında dedi arkadaşlar. Aklınızdaki kişi çok fazla merak enerjisi içerisinde. O da onda biraz halüsinasyon, halüsinasyon görmesine sebep olmuş dahi olabilir arkadaşlar, onu söyleyelim. Evet. Mutsuzum diyor sen olmadan. Evet. E, sana iletişime e, geçemediğim için fırsat kolluyorum aslında her an ama e, sen bana ne söyleyeceksin bunu bilmiyorum dedi. Ben fırsat yaratırım evet ama sen benden bu anlamda kaçar mısın, gelir misin, durur musun bunu bilmiyorum. Peki e, bakın yeniden e, seninle tekrarında e, görüşmek istesem başladığımız zaman gibi bakın sıcacık enerjilerden bahsetti. Sen bana duygularını e, açar mısın? Tekrar bu yolla benle çıkar mısın diyor arkadaşlar. Bu da bir kişinin e, merakı aslında. Bakın merakı başka birinin olmaması sizin hayatınızda ve size bir şeyleri sunduğunda kabul edip etmeyeceğinizden bahsediyor. Evet, çözeceğim diyor. Bu önemli. Sadece e, senin şu an öfkelendirdim, farkındayım. Bunu kontrol e, edemiyorsun. Bu nedenle sana gelmek istemiyorum dedi an itibariyle. E, ve bana karşı kalbini kapatmış olduğunu fark ediyorum. Ama e, E, aslında öyle olmasını da istemiyorum dedi. Evet, kaostan kaç, kaçıyorum. Şu an biraz geride durmasının arkadaşlar sizi merak edip sadece gözlemlemesinin sebebinin e, size bir şeyi tekrar sunduğunda kabul etmeyeceğinizi düşünmesi ve bu durum benim hayatımda da kaos yaratır. Aslında ondan kaçıyorum dedi. Çünkü farkındayım, bana güvenmekte sorun yaşıyorsun ve çok haklısın dedi arkadaşlar. Evet, güzel bir açılımdı diyeceğiz değil mi? Çünkü kişi e, biraz e, vaat ettiklerini yapamayan bir enerjiden bahsettik. Ama günün sonunda yine aynı şeyleri yuvarlak olarak söyledi aslında. Sizi merak ediyor mu? Merak ediyor. Yalnız orada yine bir ego tarafı var. Başka biri olmasın hayatınızda. Sanki onu yine bekleyin. Merak enerjisi bu aslında. Başka biri var mı? Veya benden benim sana yaptığım aynı şeyleri bana tekrar bana yapar mısın? Ee, bir intikam alır mısın gibi kelimelerde, kartlarda çıktı. Çok sevmiyorum onları. Ama e, böyle bir intikam döngüsüne girer misin diye de merak ediyor arkadaşlar. Evet, kolektif bir okuma, bireysel bir okuma değil arkadaşlar. Çoğunuz uyumlanır ama her biriniz e, bu kartlara mümkün değil ki uyumlansın. O nedenle ilişkinizle alakalı mutlaka bir danışmanlık almanızı öneririm. Benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşlarımdan hiç fark etmez. Enerjiniz hangi okuyucuyla uyumlanırsa. Benden almak isterseniz shorts videolarında zaten e, WhatsApp numaram var arkadaşlar. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Saati yazmayı unutmuyoruz yorumlara, değil mi? Evet. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı, özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.